Merhaba sevgili Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız sekiz Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de enerjilerinizi gönderin. Bakalım neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor. En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum sevgili kovalarım. Evet, burada e, para sekizlisi, kılıçası ve para altılısı geldi. Demek ki parayla ilgili bir karar almanız gerekiyor. E, böyle e, parasal konuları konuşmanız gereken kim varsa bu hafta konuşacaksınız sevgili izleyicilerim. Ama böyle çok ince detaylarına kadar konuşacaksınız. Eğer ki hani çalışan birisiyseniz maaşınızı konuşulabilir veya da siz bir patron iseniz çalışanlarınızın ne hani ne kadar ücret ödemeniz gerektiğini e, ayarlayabilirsiniz. Ya da böyle parayla ilgili mutlaka konuşmam gerekiyor, bir türlü fırsatını bulamadım dediğiniz birisi varsa işte onunla konuşabilirsiniz. Çünkü burada parayla ilgili bir sorun olmuş, bir konu olmuş, bir gündem geçmiş aranızda, bir fırsatı yakalayamamışsınız. Bir şeyler eksik gözüküyor, paraların eksikliği. İşte onu konuşup orayı bir halledeceksiniz gözüküyor. Evet, yine bir para, bakar mısınız? Yeniden bir para dörtlüsü geldi. Demek ki bu konuyu e, biraz hani para konusunda sıkmanızın gerektiği gözüküyor. Bir şeylerin hesabını kitabını yapıp biraz parayla ilgili tutumlu davranmanızın gerektiği bir hafta. Biraz tutumlu olmalıyım. Bir şeylere karar vereceksiniz ama hani iki tane konu var önünüzde. İki konu, iki kişi, iki hikaye, iki gündem. Biraz böyle ikiye ayrıldığınız gözüküyor. Belki iki tane işle birlikte uğraşıyorsunuz. Belki başka şeylerdir ama burada ikiye bölündüğünüz gözüküyor. Böyle düşünmekten kafanız şişmiş olabilir. Ama artık bir karar vermem gerekiyor da diyorsunuz. O yüzden hesaplarınızı, kitaplarınızı, düzenlemelerinizi yapacağınız bir hafta e, biraz yoğun geçecek gözüküyor. Ama bakın yıldız kartı geldi. Burada çok şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Parayla ilgili hangi sorunlarınız varsa bakın yıldız kartı. Hani en parlak yıldızdır ve şans getirir. Şanslı bir haftada olduğunuzu söyleyebilirim parayla ilgili ve aldığınız karar size doğru olduğunu ve şanslı bir karar vereceğiniz, hani kendi hayrınıza olacak şekilde e, önünüzün rahat görmenin e, sebebiyle de güzel bir karar, doğru bir karar vereceğiniz gözüküyor. Yani neye karar verecekseniz şurada hani ikilemde kalmışsınız ya, acaba parayla ilgili ne yapsam? İşte burada önünüz çok açık, ne yapmanız gerektiğini zaten o fikirler havada uçuşacak. Siz onu havada yakalayacaksınız. O bilgileri de kendinize uygulayacaksınız.
Şimdi devam edelim. Şeytan kartımız geldi. Kartlar dağıldı. Şöyle bir daha düzenleyelim. Şeytan kartımız geldi. Demek ki biraz nefsiniz ağır basacak sevgili <laughs> kovalar. Nasıl ağır basacak? Hani burada parayla ilgili biraz ım, kendi lehinize doğru karar vereceğiniz gözüküyor. Kendi nefsinize uygun, kendiniz, kendi çıkarlarınızı düşünebilirsiniz. Hani patronsanız kendi çıkarlarınızı tabii ki daha çok düşüneceksiniz gözüküyor. Neden? Burada hani işlerim yürüsün istiyorsunuz tabii ki. Ama hani çalışansanız da yine geçim derdiyle tabii ki de burada yine kendinizi düşünüp hani biraz daha yüksek meblağ isteyebilirsiniz. Bu da tabii ki her iki tarafında e, haklı olduğu yönde doğruluk payı var sevgili izleyicilerim. Şimdi şu kartı da alacağım. Burada şeytan kartının yanına para kralı gelmiş. Ne kadar çok para konusu bakın ve de para onlusu. Şimdi burada parayı buluyorsunuz. Bakın parayla ilgili sorunları hallettiğiniz gibi uzun vadeli planlara yönelik e, e, yönelik planlar yaptığınız gözüküyor. Ama dediğim gibi kendi nefsiniz, kendi çıkarlarınız, hani şeytan, şeytanın bol olsun <laughs> derler ya, kendi vesvesenizle yani biraz daha kendi nefsinize ağırlık vereceğiniz şekilde biraz böyle parasal konuda rahatlamak istiyorsunuz haklı olarak ve bu konuyu tamamladığınız gözüküyor. Yani parasal konuyu rahatladığınız, tamamladığınız, şöyle bir derin nefes aldığınız gözüküyor. Bu hafta o kadar çok parayla ilgili konularınız, gündemleriniz olacak ki sevgili izleyicilerim, ama o yaptığınız işlemler bakın yani sonunda sonuç bulacak gözüküyor. Biraz rahatlayacaksınız. Burada ev almayla ilgili bir e, para konusu olabilir. Bakın bazılarınızın ev almak, yuva kurmak, iş yeri almak, iş yeriyle ilgili e, para düzenlemesi yapmak baya baya bir yorucu gündem olacak. Burada baktığımda hani kimlerle yaparsınız diye bu işlemleri sizin e, gibi bir kova burcu olabilir, oğlak burcu olabilir, e, boğa ve başak burcu. Çünkü çok fazla da zaten para çıkmış. Toprak grubu ağırlıklı burçlarla sanki bir hesap kitap yapacaksınız. Özellikle Oğlak ve Boğa burcu size çok destek olacak gözüküyor. Sanki artık bu parayla ilgili konuyu tamamlamak için e, Boğa burcunun büyük bir desteği olabilir sevgili izleyicilerim. Burada bir Kova burcu var ama siz de olabilirsiniz tabii ki. Böyle bayağı bir yoğun tempoda e, gündeminiz olacak. Hep para para para, peki ilişkiler ne alemde derseniz zaten iş meslek kariyer kartlarımıza da yeniden döneceğim ama İlişkilerde ise sevgili izleyicilerim bir ilişkinin alma verme dengesini bozduğunuz gözüküyor. İlişkilere siz fazla emek vermişsiniz, siz fazla üstünde durmuşsunuz. E, bu da biraz dengeyi kaçırmış. Hani bir insan bir adım gittiği zaman karşıdan da bir adım bekler ya, siz hep beş adım birden gitmişsiniz. Belki de sekiz adım, belki de on adım gittiniz. Ama karşıdan birkaç adımlar gelmiş gözüküyor. Yani burada dengeyi kaybettiğiniz bir kişi var. Bir ilişki yaşadığınız bir kişi var. Kaybetmek de istemiyorsunuz aslında. O kadar çok seviyorsunuz ki. E, en çok fedakarlığı da siz yapmışsınız. Ama artık, e, burada o kişiyle konuşup bir ilişkileri dengeye almaya karar verdiğiniz gözüküyor. Belki evliliğinizde, belki ilişkinizde. Burada bir karar, şuradaki karar zaten o karardı sevgili izleyicilerim. İkilemde kalıyorsunuz. Hani tam da emin değilsiniz. Onu kaybetmek de istemiyorsunuz. Bakın böyle sıkı sıkıya tutunmuşsunuz. Sizin için çok değerli çünkü bu kişi. Kaybetmek de istemeseniz de yine de kendinizi de ezdirmek istemiyorsunuz. Hani kendim de sevilmek istiyorum sevdiğim kadar diye. Ya da ne, neler yapıyorsanız karşıdan da bekliyorsunuz normal olarak. Burada şansınız çok açık. Bakın Sirius yıldızı en parlak yıldız. Sizin üzerinize o parlaklığı verecek. Yani yıldızın gökyüzündeki yıldızların ışığı üzerinizde aydınlatıyor ve hayatınızla ilgili ne dileğiniz varsa sizin, e, hani istediğiniz bir şey, nefsinize uygun istediğiniz bir şeyin gerçekleşeceği gözüküyor. Şimdi, e, güzel bir birliktelik, belki, e, bazılarınız için güzel bir cinsellik de olabilir bu hafta. Tam istediğiniz gibi bir hayat yaşayabilirsiniz. Hani böyle romantik bir, e, gün yaşayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bu hafta güzel bir gün seçin sevgili, e, kovalar. Burada bir tamamlanma var, bir buluşma var. Aslında kalabalıkça da bir buluşma var. Burada istediğiniz şekilde o romantizmi yaşayacağınız gözüküyor. Hatta birlikte bir, e, evde yaşamak, birlikte yaşamak, belki evliliğe doğru gitmek. Çünkü burada para kralı uzun vadeli, sağlam, garantili ve güvenilir bir ilişkiye de başlayacağınız gözüküyor. Evliliğinizde belki artık birbirinize daha çok güveneceksiniz. Belki ilişkilerinizde partnerinize daha da güvenebileceğiniz bu konuşmayla birlikte hani daha da güvenebileceğinizi hissedeceğiniz ve bir rahatlama gelecek. Bu konuşma size bayağı bir iyi gelecek gözüküyor. Ya evliliğinizde ya birlikteliğinizde bir huzuru yakalayacaksınız bu hafta sevgili kovalar. Şimdi biraz önceki verdiğim burçlar sizin için de geçerli. Ne söylemiştim? Toprak grubu ağırlıklı, yani Boğa, Başak ve Oğlak burcu ve bir de sizin gibi Kova burcu var. Bu burçlardan birisiyle ya bir evlilik, evliyseniz iş, hani evlilik ne yöne doğru gidiyor, o düzenlemeleri yapabileceğiniz gözüküyor.
Şimdi bilinçaltı kartlarınızı karıştırırken sağlık kartlarına da bakmak istiyorum, sağlık gündeminize. Bu hafta yine böyle bir gribal enfeksiyona kapılma ihtimaliniz var gibi gözüküyor. Ya da böyle suyla ilgili e, bir sorunların olacağı gözüküyor. Ee, biraz böyle hava yoluyla bulaşacak hastalıklara dikkat edin sevgili izleyicilerim. Hava ve su. Bir de gözünüz ağrıyabilir. Bu hafta sanki biraz gözlerinizde, e, hani elinizi gözünüze getirmemeye çalışın. Aniden belki fark edemeyebilirsiniz. Bir anda bir gözle ilgili bir sorunlarınız olabilir. Bir enfeksiyon gibi. Bir de libidonuz çok yüksek olacak bu hafta. Ee, başka da bir sorun gözükmüyor sevgili kovalarım. Şimdi bakalım bilinçaltınızda ne varmış diye bakmak istediğimde iyileşmeye doğru gidiyor. Artık bilinçaltınızda bir şeyi oturtmuşsunuz ve iyileştiğiniz gözüküyor. Ve iyileştikten sonra hemen ne yapıyorsunuz? Sizin için önemli insanları hemen stoklamaya başlıyorsunuz. <laughs> Hayatınızda bir şeyler iyileşiyor sevgili izleyicilerim. Belki parayla ilgili sorunları hallediyorsunuz. Belki bazı işlerinizi, onları hallediyorsunuz. Siz kendinizi iyileşmiş hissettikten sonra sizi böyle kararsız bırakan birisi var. Çok da merak ediyorsunuz. Hani gitsem konuşsam mı ya da hayatıma alsam mı ya da hani neyse, bu iş de olabilir, ilişki de olabilir, her şey olabilir. Merak ettiğiniz kişiyi inceleyebilirsiniz, araştırabilirsiniz, stalklayabilirsiniz. Ama burada ımm, çok güçlü enerjiler var. Aranızda bir bağ var sevgili izleyicilerim. Sanki konuşmadan konuşuyorsunuz bu kişiyle. Ee, biraz o kişinin belki özgüveni ya da size özgüven vermesi, e, onu görürken bile sizin özgüveninizin yükselmesi var sanki. O kişi nasıl bir şeyse size uzaktan bile güç verdiği gözüküyor. Onu izlemek, onu belki e, görmek mutlu ediyor. Belki sadece e, izleyerek hani durumunu görmek belki sizi mutlu ediyor. Burada bir mutlu olduğunuz ve oradan bir güç elde ettiğiniz gözüküyor. Belki o size karşı sevgisini hala yansıtıyorsa sosyal medyasında izlediğiniz zaman hani hala beni seviyormuş diye oradan bir mutluluk hissedip kendinizde bir özgüven yükselmesi, bir böyle e, cesaretli hissetmek, bir güç elde etmek. Biraz da böyle sezgileriniz çok açık zaten. E, hissediyorsunuz. Onu hissetmek belki onu düşün, o kişi düşündükçe size enerjisini gönderip güç veriyor. Yani burada gerçekten aranızda güçlü bir bağ var ve size güç veriyor. Bunu da hissediyorsunuz siz. Evet, şimdi bakalım. Belki de aranızdaki artık bağlar iyileşebilir sevgili izleyicilerim. Aranızdaki bağın iyileştiğini hissedebilirsiniz burada. Şimdi bu hafta duygusal konularınız, duygusal gündemleriniz neler olabilirmiş diye bakmak istiyorum.
Mutluluk. <laughs> Duygusal hayatınızda böyle saf sevgi içerisine geçmişsiniz ve bu saf sevgiyi yakaladım, bu hikaye için çabalayacağım, çaba göstereceğim diyorsunuz. Ve yeniden başlamak var. Bak çocuk, yani sıfırdan başlamak istiyorum ve bunun için çaba göstereceğim. Çünkü ben saf sevgideyim, saf sevgi enerjisindeyiz. Ee, hani ben onun beni sevdiğini de hissediyorum. Hani biraz hüzün yaşamış olabilirsiniz. Bir ayrılık, bir kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz ama olsun, ben yeniden başlatacağım bunu, sıfırdan başlayacağız diyorsunuz. Kart nasıl uçtu, alalım mı? Aa, iki taneymiş. Ne yapsak? Hadi alalım. Uçtu geldi. <laughs> Niyeyse buraya koymak istedim, bilemedim. Ellerim oraya götürdü. Şurası varken karıştıralım mı? Hadi bunları karıştıralım. Onlar pat diye nasıl geldi öyle ben de anlamadım. Şimdi sevgili kovalar, böyle kendiliğinden gelince ben almadan duramıyorum biliyorsunuz. Belki bir işarettir, belki bir mesajdır diye. Her zaman böyle fırlayıp gelmez. Hadi oradan alalım bir tane. Ateş sekizlisi geldi. Denge kartı ve ateş dörtlüsü. Bu denge ve ateş dörtlüsü size ne anlatmak istiyor? İlk önce fırlayan kartları bir yorumlamak istiyorum. Sonra onu ekleyeceğim. Şimdi biraz dengesiz giden bir iş, meslek, kariyer hayatınızın olduğunu söylüyor. Bir anda bakın fırladı. Bir anda toparlayacaksınız. Bir anda dur diyor. Hep ön tarafa kendini atma. Kendini yem olarak verme. Kendini feda etme. Bir dur. Bir sakin ol. Bir kendini dengeye al. Bir yerinde dur diyor. Ee, burada yerinde durduğun zaman, sakin olduğun zaman, dengeyi yakaladığın zaman bir de güzel bir işbirliği var. Bunu sakince, o işbirliğini sakince karar verirsen çok güzel, mükemmel bir bir şey olacak. Mükemmel bir o zamanlamayı bekle diyor. Mükemmel bir şey oluşacak diyor. Ve bu da sana mutluluk, huzur, bolluk ve hem de harika, mutlu bir aile hayatı verecek. Ve burada bir projenin e, başarı, bir projeni başarıyla tamamlayacaksın diyor. Yeter ki sakin ol, yerinde dur diyor. Böyle birden fırlama diyor. Bakın bir anda fırlamayıp çıktınız ya. Sakinliğinizi koruyun. Denge kartı çıktı. Dengeni koru diyor. Peki ateş sekizlisi ne diyor? Olaylar o kadar hızlı ilerleyecek ki diyor. Bir anda ok yaydan çıktığını düşünün. Bir anda bir haber gelecek ve demek ki dengenizi şaşırtacak. Siz nereye çırpınacağınızı, nereye kaçacağınızı ya da neye yetişeceğinizi bilemeyeceksiniz. Olaylar o kadar hızlı ilerleyecek sevgili izleyicilerim. Ve burada diyor ki bir şeyler geciktiyse gecikmeler sona erdi artık. İşlerin yoluna giriyor, işlerin açılıyor ve her yere yetişmekten <laughs> bocalayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Her şey bir anda olacak, çok ani olacak, çok acil olacak ama o projeyi tamamlayacaksınız. Bakın bir anda o gelen haberle işleriniz hızlanacak diyor. Böyle bir haber vermiş ama altına çiziyorum tekrar. Ne olursa olsun aceleye getirme. Dengeni al, kendini bir sakinleştir. Sonra işlerini o şekilde yap. Dengeli bir şekilde, sakin bir şekilde her şeye yetişeceğim derken kafanın karışmasına izin verme diyor burada sevgili kovalar.
Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Her gününüzün birbirinden güzel geçmesi dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.